Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ile Uluslararası Göç Kuruluşu tarafından ortaklaşa yürütülen Toplum Temelli Seracılık Projesi çerçevesinde serada yetiştirilen isotların hasadı yapıldı. 2023 yılının ilk gününde gerçekleştirilen hasadın verimi projeyi hayata geçirenleri memnun etti. Toplam 2 dönümlük alan üzerine kurulan seralar 30 kadına da iş kapısı oldu. Modern ve tam otomatik sistemle sulanan seralar 30 ailenin ekmek kapısı oldu. Göbekli Tepe Tarımsal Kalkınma Kooperatifi aracılığıyla satışı yapılan isotlardan elde edilen gelirler ise serada çalışarak ter döken kadınlara dağıtılıyor. Toplum temelli seracılık projesi çerçevesinde aylık yaklaşık 2 ton isot üretimi yapıldığı belirtildi. Mevsim şartlarına göre seralarda isot, patlıcan, salatalık ve domates gibi farklı ürünler de yetiştiriliyor.